Evet sevgili izleyicilerimiz, Belpınar Köyü iki kilometre. Şu tarafta. Altıntaş Köyü de iki kilometre, o da şu tarafta. Evet, buradan Belpınar Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. İl dışında, yurt dışında yaşayan Belpınar Köyü nüfusuna kayıtlı gurbetçilerimiz. Sizler de ekrandaki iletişim numarasından bizlere ulaşıp Belpınar Köyü'nün tanıtımına sponsor olabilirsiniz. Bize Belpınar'dan bir baba yiğit lazım. Evet, baba yiğit kimdi? Sponsora biz baba yiğit diyoruz. Ekrandaki iletişim numarasından bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilirsiniz.
Gayri o köylerden göçüp geldik de dağını, taşını bir başka özledim kardeş. Baba ocağını viran ettik de adam gibi bir gün görmedik kardeş. Görmedik kardeş.